İsmim İdris Kemerkaya, Şahinler Holding İnsan Kaynakları Müdürüyüm. Yaklaşık on yılın üzerinde Şahinler grubunda görev yapıyorum. Aynı zamanda grubun Trakya bölgesinde insan kaynaklarını, e, operasyon faaliyetleri ben yürütüyorum. Etkin bir şekilde inovasyon çalışmalarında da görev almaktayız. iki bin on yedi yılında İnoSuit programıyla tanıştık ve onlar bize özellikle inovasyonun metodu konusunda destek oldular. Bir mentor aracılığıyla bu inovasyon çalışmalarını nasıl yapacağımız konusunda bize ciddi destekleri oldu. Her sene İnoSuit programının içerisinde hep bir firmamızla bulunduk. Örneğin bir sezon tekstil ve konfeksiyon alanında faaliyet gösteren bir firmamızla katıldık. Bir başka dönem turizm ve otelcilikle katıldık. Bir başka sezon catering ve gıda sektörüyle katıldık. Dolayısıyla İnoSuit programının başından bugüne kadar etkin olarak kullanan firmalardan bir tanesiyiz. Bugün Şahinler Holding yaklaşık sekiz on yıldır hep İnoSuit programı içerisinde yer almakta ve bu çalışmaları, bilgi birikimini kendi diğer ekiplerimize de aktarılarak sürdürülebilir olmasını sağlamaya çalışıyoruz. İnovasyon dediğimizde tüm çalışanlarımız adeta atomu yeniden parçalamaya çalışacağımızı düşünüyorlardı. Dolayısıyla hep inovasyon çalışmalarına biraz temkinli ve mesafeli duruyorlardı. Daha sonra eğitimlerle, farkındalık ve bilgilendirme eğitimleriyle bizim inovasyondan ne anladığımız ve ne beklediğimizi tüm çalışanlarımıza yaygınlaştırdık. Bizim için inovasyon fark yaratan, değer yaratan bir yenilik. Catering firmasından tutun da serbest bölgeye kadar, turizmden tutun da konfeksiyona kadar hemen hemen bütün sektörlerimizde hiç zorlanmadan inovasyon çalışmalarımızı büyük bir katılımla gerçekleştirdik. İnovasyon haftasında inovasyon çalışmalarını yürüten firmalar bir kere bir araya geliyorlar. Dolayısıyla orada hem rakip firmaların yaptığı çalışmaları gözlemleme ve deneyimleme imkanı buluyorlar, hem de o firmaların karşılaştığı sıkıntılar, süreçlerde yaşadıkları zorlukların ne olduğunu deneyimleme imkanı buldukları için kendi çalışmalarında bu süreçlere biraz daha şey yaklaşabiliyorlar. Dolayısıyla bizim orada inovasyon haftasında bir kere o firmalarla bir araya gelmemiz ekiplerimizin motivasyonunu ve inovasyon süreçlerine sahip çıkmasını ciddi anlamda olumlu etkilediğini rahatlıkla söyleyebilirim. Aynı zamanda inovasyonu bir kültür olarak sadece firma değil, ülke geneline yayılması anlamında da yine bu tür etkinliklerin çok faydası olduğunu düşünüyorum.